Yenge, hadi sen gel seni eve bıraksınlar. Yenge. Ne oldu? Oğlum? Cihan'a bir şey mi oldu? Yok yenge bir şey yok. Ben gece buradayım hadi sen eve git sabah gelirsin. Gitmem. Sen bilirsin. hasta yakın mısınız? Evet. Durumun nasıl iyi mi? Yok, durumu aynı. Ben bunları bırakacaktım sadece. Sanık kardeş canıymış. Onun tırnağına taş gelse sen için kanarmış. Abi bak beni bilirsin. Gözüm budaktan sakınlandı. Niye? Cesur olduğum için mi? değil. Bilirim ki abim arkamdadır. Ben yalnız komaz. Abi, kurban olayım beni yine yalnız bırakma. <laughs> Ama artık cesur olma sırası bende sana yemin ediyorum. Gözünü açtığın vakit intikamını almış olacağım. Sen yeter ki uyan abi. İzin ver. Senin kardeşin olduğunu ispat edeyim. Kurban olayım dayan abi. Benle gurur duyduğunu görmeme izin ver. olur kalk abi. It's <laughs>